Yavaş yavaş.
Arabalar arka arkaya birbirine girdi. Atılan çığlıklar yaşanan korkuyu gözler önüne serdi.
Vay!
VAN-ERCİŞ Karayolu'nun 35 ila 40. kilometreleri arasında yoğun sis ve buzlanma nedeniyle sabah saatlerinde iki zincirleme trafik kazası meydana geldi. İlk kaza Van-Erciş istikametinde, ikinci kaza ise Erciş-Van tarafında gerçekleşti.
Geliyor, geliyor, geliyor. Hop! Ya arkadaş, kimse yok mu?
İhbar sonrası bölgeye sağlık, jandarma, polis, AFAD, itfaiye ve karayolları ekipleri sevk edildi. Kazaya karışan yaklaşık 30 araçtan 51 kişi yaralandı, bir kişi ise hayatını kaybetti. Kazada yaralananlar çevredeki hastanelere kaldırıldı. Van Valisi Ozan Balcı, kazaların yaşandığı bölgede incelemelerde bulundu. Vali Balcı, kazaların yoğun sis ve gizli buzlanmadan kaynaklandığını belirterek yaralıların hastaneye sevk edildiğini ve yolun tek şeritten kontrollü olarak trafiğe açıldığını açıkladı.
Bir vatandaşımız hayatını kaybetti. Dördü ağır olmak üzere 50'ye yakında vatandaşımızın sağlık müdürümüzün ifadesiyle yaralı olduğu ifade edildi.
Kazaya karışan araçlardan birinin içinde bulunan bir çocuğa sağlık ekipleri tarafından meyve suyu verilip battaniye ile ısınması sağlandı. Çocuk daha sonra ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kaza sırasında çocuğunu kurtaran baba olayın şokunu yaşadığını belirtti.